Kelle.
<laughs>
Şırdan kelle.
O da o da gülüyor.
Baba buradaki gülüşe bak. Bak gülüşe bak. Bak. Gördün mü? <laughs> Ya o cigara şarap içe içe öyle ses çıkıyor ha. Arkadaşlar merhabalar. Şu anda yayınımızda kimse yok ama ben bileyim e, bu yayını birazdan izleyeceksiniz. İzledikten sonra da herkesten yorum bekleyen, abone olmayı da bekleyen o devlet dedi ve devam ettik. Herkesi yayınımıza bekleyen.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ahlan abi.
Neyse
Vallahi öyle sen hepsi abi. Gel bile gel. Çıkarsa ok gel bile.
Müfettiş beni sen yanında mıydı, beni aradı?
He.
Evet.
He de, dedim. Kaldırıma çıkmışlar bence.
Yok ya. İki arabaya vurdu.
Karşı tarafına vurdu.
İki arabaya vurdu ya.
İki arabaya.
Mesela Toyota'ya vurdu. Toyota'da gece önünde B M W vardı. B M W'ye vurdu. Ya B M W'nin sahibi adamlar bir ay önce kaza geçirmişler. Bir arkadaşları ölmüş. Onun için biraz daha olay işlese dedi bize hiç kaldırıp indirmeyin.
Onda fazla zarar yok herhalde.
Yok, plakalık falan şey olmuştu.
Yavaş yavaş öbürsünden çok zarar.
Kaporta. Öbüründe vardı zararı.
Onu yaptılar mı?
Yapmadılar işte.
O adamın ikisini yapmamışlar.
Yapmamışlar ya.
Ee nasıl oldu?
Vallahi bir avukat var yer inceleyecek.
Ha?
Bayağı bir arabada hasar var. Bizimkinde de sıkıntı.
Hmm.
Yani şimdi bize sıkıntı çıkar akrabalarımız oldu.
Bakalım.
Yoksa şey.
Bakalım.